Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Kıymet Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı muska börek tarifiyle geldim. Dolu dolu hemen tarifine geçelim. Biz ormandan topladığımız mantarlarımızı ayıkladık, yıkadık. Gördüğünüz gibi içi dolu dolu, o kadar güzel etliler ki. Hemen onları doğramaya başlayalım. Böyle gelişi güzel ince ince doğrarsanız arkadaşlar, böreğin içinde de çok güzel olur. Mantarlı börek hiç denediniz mi bilmiyorum ama arkadaşlar mükemmel bir lezzet oluyor. Deneyin derim. Köyde oturanlar tabii ki çok şanslılar. Bakar mısınız, etli etli mantarlar o kadar güzel ki. Böyle ince ince doğrayalım. Ben mantarlarımı doğramasını bitirdim. Hemen tencereme alıp üzerine çıkana kadar su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Benim mantarlarım kaynadı. Hemen tarifine başlayalım şimdi. Haşlayıp süzdüğümüz mantarlarımızı kenara aldık. Tavamıza yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Küp küp doğradığım üç tane kuru soğanım var. Hemen tavama alıp onları da kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanlarımın üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Soğanlarım kavrulduktan sonra haşlayıp süzdüğüm mantarlarımı ilave ediyorum. Soğanlarla beraber onları da biraz karıştıralım. Güzelce pişmelerini sağlayalım. Zaten haşlandılar. Çok fazla pişmesine de gerek yok.
Mantarlarımızın üzerine ben kekiği çok yakıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tatlı kırmızı toz biber ilave ettim. bir iki dakikada baharatlarıyla beraber pişirip güzelce baharatların kıvamları hepsi karışması için güzelce karıştıralım. Aroması hepsinin birbirine güzelce geçmesini sağlayalım böyle karıştırarak. Ve bunların üzerine yarım su bardağı su ilave ediyoruz. Daha hafif bir lezzet olması için. Şimdi bunları suyu çekene kadar kavuralım tekrar. bir iki dakikada suyunu çekecektir. Gördüğünüz gibi tavamın dibinde hiç su kalmadı. Suyunu da çekti. Şimdi bunları bir kaseye soğuması için alalım. Böreğimize başlayalım. Benim üç tane yufkam vardı arkadaşlar elimde. Hemen onları değerlendirmek istedim. İkiye katladığım yufkalarımı tezgahımın üstüne alıp dört parmak genişlikte şeritler halinde keselim. Sevgili takipçilerim, beni her nereden izliyorsanız, hangi şehir, hangi ülke bana yazarsanız çok mutlu olurum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla da paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şeritler halinde kestiğim yufkalarımı üst üste alıp tepsime alıyorum. Şimdi böreğimizin içine süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. iki adet yumurtamı kırdım. Hemen kabıma alıyorum. Birinin sarısını böreklerimin üzeri için ayırdım. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı aldım. Bir çay kaşığı tuzumu ilave ettim. üç kaşık da yoğurt ilave ediyoruz. Bunları bir güzel karıştıralım. Homojenize bir şekilde gelene kadar. Gördüğünüz gibi sosum hazır. Masamın üzerine yufkalarımı seriyorum. Fırçamla şeritlerimi sosumuzdan sürelim. Mantarlı börek denemediyseniz kesinlikle deneyin arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız. Deneyip yapıp da e, beğenen olursa bana da yazarsanız çok mutlu olurum. Sosumu sürdüm şeritlerimin üzerine. Hemen bir yemek kaşığı dolu dolu mantarlı harcımdan alıp uçlarına koyuyorum.
Şimdi bunları üçgen bir şekilde katlamaya başlayalım. Şekil kendini götürüyor zaten arkadaşlar. İlk katladığımızda elimizde de azıcık böyle sosun üzerine bastırırsak, sardığımız kısmın üzerine pardon, harcımız içindeki kıyısına köşesine ulaşacaktır. Böreklerimiz dolu dolu olacaktır. Çok güzel lokmalık bir börek arkadaşlar. Atıştırmalık, elinizin altında olması gereken. İster hemen pişirin, isterseniz buzluğunuza da koyabilirsiniz. Her elinizin altında olması gereken bir börek tarifi. Bunun içerisine istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Patatesli, peynirli, ıspanaklı, pırasalı, neyle isterseniz. Ev halkınız nasıl seviyorsa öyle yapabilirsiniz. Şekilde görüldüğü gibi çok da güzel oluyorlar arkadaşlar. Ben böreklerimi bitirdim. Hemen tepsiye diziyorum. Sizlere kısa kısa göstermeye çalıştım arkadaşlar. Hepsini tek tek göstersem çok uzun olur video. Videolarımı uzun tutup sizleri bıktırmak istemiyorum. üç yufkadan bir tepsi doldu arkadaşlar. Hemen bunların üzerine şimdi ayırdığım yumurta sarısını ve bir kaşık yemek kaşığıyla sıvı yağımı çırptım. Hemen yufkalarımızı böreklerimizin üzerine sürelim. Evet, yumurta sarılarını sürdüğümüz böreklerimin üzerine ben kavrulmuş susam serpiyorum. İsterseniz hiç serpmeyebilirsiniz. Çörek otu da serpebilirsiniz. Arzuya kalmış bir şey. Hemen fırınıma gönderiyorum böreklerimi. Benim böreklerim pişti. Çok da güzel oldular arkadaşlar. Altı üstü nar gibi, içini de gösteriyorum. Siz böreklerimin güzelliğini izlerken ben de videomun sonuna geliyorum. Sizlere veda edeyim. Buraya kadar izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizsiniz, ücretsizdir. Gördüğünüz gibi içi dolu dolu harika oldular. Hepinize afiyet olsun.